Göztepe, D 19 Eylül, Kayserispor, D 24 Eylül, Kocaelispor, 29 Eylül, Galatasaray, D 5 Ekim, bu 4 maç arasında bir isi Galatasaray deplasmanı olmak üzere 3 zorlu deplasman maçı olacak. Bu maçlarda alacakları maksimum puan siyah beyazlılara ya şampiyonluk ya da lige bir kez daha erkenden havlu atılması konusunun konuşulması olacak. Sergen Yalçın açıkladı. Sergen Yalçın 2-1 kazandıkları maçtan sonra planlarının milli maç arasından sonrasına göre yaptığını açıkladı. Bir sonraki milli maç arası sonrası birbirimize daha çok alışacağız. Oyunu oturtmak için biraz zaman lazım. Oyunda ciddi eksiklerimiz var. Bu oyunu geliştireceğiz biz. Büyük Beşiktaş'a layık olan her şeyi yapmak için çalışacağız. 4 zorlu maç sonrası Tufan Yalçın'a göre bir sonraki milli maç arasına kadar oynanacak 4 zorlu maçta hedef, takımın birbirine alışması. Ayrıca istediği oyunun oturtulması. Eğer 4 maçta hem hedef puan alınır hem de oyuncular birbirine alışır ve sistem de oturursa milli maç dönüşünde işler çok daha kolay olacak.